Geçtiğimiz Salı günü toplanan Alanya Belediye Meclisi'nde, Cuma Pazarı ile ilgili alınan kararın sevindirici olduğunu belirten Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, Cuma Pazarı ile ilgili teklifi destekliyorum. İnşallah bu tür yatırımlar Alanya'da çok daha fazla olmalı dedi. Salı günkü toplantıda İYİ Partili meclis üyeleri projeye ret vermişti. Millet İttifakı'nın diğer ortağı C H P'den, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'e, Cuma Pazarı projesi üzerinden destek gelmesi, Millet İttifakı Alanya'da çatırdıyor mu sorusunu gündeme getirdi. Coşkun Karadağ, sadece Alanya'da değil, Mahmutlar'da ve Konaklı'da halk pazarları Alanya'ya yakışmayacak şekilde. Kışın yağmurun, yazın sıcağın altında ticaret yapmak bizlere yakışmıyor. Alanya Belediye Meclisi'nde Cuma Pazarı ile ilgili teklifi destekliyorum. Hayırlı olsun. İnşallah bu tür yatırımlar Alanya'da çok daha fazla olmalı. Pandemi döneminde gereksiz yatırımlar yerine, halkımızın yararına olan yatırımlar çok önem arz ediyor diye konuştu. Alanya Belediyesi'nin iki bin yirmi yılı son meclis oturumu olan Aralık ayı toplantısında Cuma Pazarı'nın yıkılan yerine yapılması planlanan ve otopark, kapalı pazar alanı, sinema, kütüphane ile daha pek çok imkanı barındıracak tesise onay çıkmıştı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in başkanlık ettiği oturuma Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kerim Aydoğan ve Mehmet Ali Tekin, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Serkan Salvur, İYİ Parti'den ise Hasan Basar, Hacı Mevlüt Zavlak ve Didem Dim Özaltın mazeretli olarak katılmamıştı. Uzun bir süredir yapımı planlanan ve hukuki sürecinin sona ermesinin ardından meclis gündemine taşınan Şekerhane Mahallesi'nde Cuma Pazarı ve düğün salonu olarak kullanılan alanın modernize edilmesi ve işlevselliğinin arttırılması projesi meclisin onayına sunuldu. altmış milyon Türk lirasına mal olması planlanan otopark, kapalı pazar alanı ve sinema kompleksi projesi sekiz bin yirmi beş metrekarelik alanda yer altında olacak şekilde iki katlı otoparkın yanı sıra, pazar alanı, meydan, sinema salonları, yeme içme alanları, alışveriş noktaları ve kütüphaneden oluşacak. Oylamaya sunulan proje, M H P, AK Parti ve C H P'den kabul, İYİ Parti'den ise ret yanıtı aldı. Proje, oy çokluğu ile meclisten geçti.
Şu an için biz olumsuz düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.